İrem ablamız kızdı part iki.
Evet. O sen ne diyor?
Ama ben oynamayacağım bu sefer. Bu İrem ablamız kızdı olacak. Çünkü ben kameramanım.
Kamera, kamera ya şöyle koysak böyle oynasın.
Olmaz.
Evet.
Aşağıları nasıl çekecek?
Ya öyle demiyorum ha, şöyle koy işte.
Olmaz. Olmaz olmaz. Devam edin siz. Buğlem ablamız kızdı.
Gamze tutsun. Gamze tutsun. Gamze yavaş koştuğu için eşit olmaz.
Olmaz.
Evet.
Olmaz.
Bence de Gamze tutsun.
Aman o da çekemez ama.
Çeker demiyorum. Benim kanalıma çekmişti part biri.
Ben çektim valla ne.
Yap. Bu çeksin.
Hadi geç geç başlayın. Buğlem ablamız kızdı.
Ya ama o yavaş olduğu için hile oluyor bence.
Yok kaçıyor valla.
Bence o.
Gayet de kaçıyor.
Gayet de kaçıyor bence de.
Gayet de kaçıyor valla. <gasps> Dur dur dur.
İyi misin?
İyi misin? Kalk kalk. Kalk.
Kanalımızda bir aksilikler oluyor.
Kanalımızda bir aksilik var.
E bize bir kişi daha lazım.
Hayat bu arada Gamze'nin ablası. Mesude yenge o da.
Bize bir kişi lazım eğer yaralanırsa. Bir kişi de kim olacak?
Kameraman olmaz.
İyiyim, bir şey olmamış.
Hadi devam edelim o zaman. Buğlem ablamız. Gamze hadi. Gamze istemiyormuş. Buğlem ablamız kızdı.
Ama bir kişi daha lazım.
Tamam ben kaç hem çeker hem kaçarım.
Bu ablamız kızdı olsun. Tamam,
Dokuzu dokuzu.
Abine böyle. Abine böyle. Hadi buyurun benim için. Oradan sıkıştı.
<laughs> Lan ben kameramanım. Çakal, benim çakallık şaka mıdır? Benim çakallık şaka mıdır?
Ben bağırmıyorum. Vallahi ben bağırmıyorum.
Bir aksilik oldu.
Video devam ediyor ama.
Ya burada nasıl?
Neyse arkadaşlar biz farklı oyuna geçeceğiz değil mi İrem?
Maalesef.
Evet. Maalesef farklı oyuna geçeceğiz.
Saklambaç olabilir.
Olmaz.
Evet olmaz.
O da olmaz ya.
Birisi sayarken diğeri göremeyecek. Yani ne oynasak? Bisiklet sürsek abimde yok. Bana da yok.
Bu arada bana da yok.
Ha.
Şey mi yapsak ya?
Aslında İrem benimkini sürebilir de.
Yerden yüksek oynuyoruz. En son A diye.
Ha, yükseğim.
En son A diye mi? A.
Aa, yükseğin.
A.
Maalesef sen demişsin. En son A diye demiştik. Yere inip alabilirsin.
Hayır, devam edeceğiz. Baştan. A.
A.
Aa!
Dur dur. Geç. Tekrar.
Aa!
A.
Aa!
A.
İrem!
Durun lan. Ne yaşanıyor?
Bir, iki, üç, A.
<laughs> A.
Bir, iki, üç, A. Bulem.
Öyle.
Bulem, bulem. Vallahi. Hayır.
Yukarıdayım, yukarıdayım. Hayır, yukarıdayım.
Bir daha kaç çek, kaç kaç var.
Abi.
Bu arada hem yüksekteyim hem de kamera çekiyorum. Bu arada benim aşağı, ben aşağı inmesem de olur.
Ya.
Ben sizi
Hiçbiriniz aşağı inmiyorsunuz ki ben nasıl ebe?
ben aşağı inemem bu arada. Ben kameramanım. İnersem yanarım.
Abi hiçbiriniz aşağı inmiyorsunuz ki ben nasıl ebe gideceğim?
Buğlem ablamız kızdı.
Tarzanım ya, ben Tarzanım. Tarzan.
Ya ben...
Bir Tarzan, iki Tarzan, üç derken gitti. Bir, iki, üç, dört derken gitti. <laughs> Bir, iki, beş derken <laughs> gitti.
Ya böyle. Değil mi? Ayak ucu, ayak ucu. Ayak ucu yok. Ayak ucu varsa ebe.
Yok ben. Yok.
Ya hiçbiriniz
Buğlem ablamız kızdı.
Ya.
U A A A D D.
<laughs> Buğlem ablamız kızdı. Yukarıdayım.
U D D D U A A A U D
Buğlem ablamız kızdı.
D D.
Biraz geri çıkalım.
Ya biraz Sırat Köprüsü'nden.
Buğlem.
Ebele de.
Arkadaşlar Sırat Köprüsü'nden geçiyorum.
<laughs> Evet orada bu arada. Abini yakalasan abin orada bekliyor.
Ama.
La la la.
Aşağı.
<laughs> Le. Le.
Geleyim lan oraya.
La la la. Ay, çıkmak yok ki. Çıkmak yok ki.
Gel.
De de de.
Gamze.
De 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 de.
Hayır.
De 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 de.
Ya dur ya, ben de oraya geçeceğim. Atlayacağım.
De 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 de.
Atlarım. Atlarım.
Dışarıdayım, yukarıdayım, dışarıdayım. Volem pabucarım, çık dışarıya oynayalım. Volem pabucarım.
Ya. Atlıyorum, atlıyorum.
Ayı kuşu var lan.
Çekil.
Aşağıdayım. Yukarıdayım.
Aşağıdayım.
Tarzan'a bak.
Yukarıdayım.
Aşağıdayım, yukarıdayım, aşağıdayım, yukarıdayım.
İki Tarzan versus bir tane P U B G.
Aşağı yukarı. <laughs> Aşağı yukarı.
Aşağı.
Aşağıdayım.
Aşağıdayım.
Hatta aşağıda gezdim bu arada, buraya geldim.
Ya arkadaşlar şurada ya. Şurada çok fazla.
Olmaz.
Burada çizgi var.
Ama burada hepinizi çekebiliyorum.
Tarzan. Tarzan.
Hadi gelin.
Tarzan.
En son çıkan ebe. Buraya atar. Orada oynayın.
Çıktım.
Çektim.
Çıktım. Ya
Gamze oturuyorum ben.
öyle ya ama ben ebe olunca hemen oynamıyorum ya.
Evet.
Öyle bir şey yok.
Evet tatlım. Hayat bir bakar mısın? Bu arada seni de çekiyorum.
Burada minnoş sizi.
Hadi ya ağlama ya.
Buradaki minnoş sizi. Son, son bir hakkımız olsun.
Tebrikler.
Tamam. Beş saniye dondu hakkımı sıkacağım.
Sen. Don.
Bir, iki,
Üç, dört, beş, don. Hayır. Hayır. Üç tane var. Bir, iki, üç, dört, beş. Don. Hayır, hayır.
Hayır ikinci dedi. Don.
Don, don.
Don don.
Evet. Don. Evet.
Ben oynamıyorum. Ben kameramanım sonuçta.
Bak bak. Beni göster. Bak bak nasıl çalımlıyorum Gamze. Gel Gamze. Seni çalımlayacağım. Çalımlayacağım derken ebelenen ben. Azıcık şu tarafa git de fırsatım olsun. Bir, iki, üç, dört, beş.
<laughs> Bu arada Bulem çok zeki.
Ben kendime çekeceğim.
Bu arada yeri kapıldı. <laughs> İt abini yerde. Hala yerde, orası da yer. Bak buradan da çıkış var yani.
Abi.
İt abini. Abini it.
Al.
Evet. Durduk. Neyse devam ediyoruz. Ve video bitmek üzere bu arada.
Sen de çabuk birilerini yakala.
Hadi ben de girdim oyuna.
Son.
Don. Don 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 don. Gamze don Gamze Gamze.
Bir, iki, üç, dört, beş. Onu. Haydi çıkalım.
Bağırma.
Heyecan sağlıyor.
Bu arada ebeledim. Seni ebeledim.
Gerçekten mi? He.
Evet.
Birisini ebe olup ebelerse daha da uzun sürsün. Tamam mı? Son.
Bir.
Bir, dört, beş.
Bir.
Son.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Çık lan.
Tamam, bir bana yer sal.
Bağırma kızım, bağırma kızım.
Aa, Roma geldi, Roma, Roma.
Dur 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 dur.
Evet.
Ebeleyemedi bile.
Hoppa.
Bitti. Evet arkadaşlar, hepinize dev, hepinize bırakıyoruz ve biz oyunumuzu bitiriyoruz. Arkadaşlar ben biz gidiyoruz. Neyse, görüşürüz bir dahaki videoda.